Sultanım.
Bana Şehzade Selim'i çağırın.
Tahmasp'ın havadisi var mı?
Ulema Paşa ve Karaahmet Paşa peşindiler hükümdarım. Lakin şimdiye dek müsbet bir havadis alamadık.
Askerin vaziyeti nedir Ferhat Ağa?
Emirlerinizi beklerler hünkârım.
Onu sormuyorum. Sızlanan, şikayet eden, haddini bilmeyen, taşkınlık eden var mı?
Malumunuz, sefer uzadıkça askeri zapt etmek zorlaşıyor. Lakin haddini aşanları ikaz ediyoruz.
İkaz etmek yetmez. En ufak kusur kabahat işleyenin kellesi anında gidecek. Ben bu topraklara boşuna gelmedim. Tahmasp denen o gafilin canını almaya geldim. Mutlak bir zafer elde etmeden gitmeyeceğim. Başka yolu yok. En ufak deliğe dahi girse onu bulup çıkaracağım. Ben Sultan Süleyman Han. Baba! Baba! Hekimleri çağırın çabuk! Baba! Baba!
Durdursunlar arabayı.
İyi misiniz hünkârım?
Hünkârım,
Hazırlıklar tamam mı?
askeri alayınız için tüm hazırlıklar tamam. Payitahta girebiliriz.
Arzu ederseniz Sarayburnu'na geçelim hünkârım. Mermer Köşk'ten gireriz saraya.
Ben sarayımdan nasıl atın üzerinde çıktıysam yine atın üzerinde girerim Bayezid.
Nasıl olur vaziyetiniz?
Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Hünkârım, bir seferden daha zaferle döndünüz. Hoş geldiniz. Safalar getirdiniz.
Hoş buldum Fatma. Çekilebilirsiniz.
Hünkârımızın canı bir şeylere epey sıkılmış belli ki.
Hayırlar olsun inşallah.
Hünkârımızın hali hiç iyi değil validem. Mutlaka bir şey olmuş.
Yol yorgunluğu olsa gerek. Öyle değil mi validem?
Sizler dairenize gidin.
Validem.
Bayezid. Aslan şehzadem.
Müsaadenizle ben hekim çağırayım hünkârım.
Şimdi değil.
Hünkârımızın nesi var? Elini öpmemize dahi müsaade etmediler.
Uzun bir yoldan geldik Mihrimah. Bizim de vaziyetimiz aynı.
Size söylemiştim. Müsaade edelim de hünkârımız istirahat etsinler.
Rüstem Paşa.
Sefer nasıl geçti Bayezid? İşittiğime göre çadırından pek çıkmamışsın.
Yanlış işitmişsin Selim. Van muhasarasında elimde kılıç en ön safta yer aldım. Senin gibi sarayda oturmadım yani.
Devlet kılıçla değil, akılla yönetilir diyen sendin. Hünkârımızın yokluğunda benim de yaptığım budur.
Birbirinizle hasret gidermek yerine böyle münakaşa mı edeceksiniz?
Hekim bir baksın hünkârım. İhmale gelmez.
Çekilebilirsin.
Hiç değilse yatağınıza kadar ben size
Sana çekilebilirsin dedim. Hiç kimseyi de içeri alma.
emredersiniz hünkârım.
Sen kimden, neyi saklarsın? Rüstem Paşa, bana hakikati söyle.
Sultanım, boşuna telaş ediyorsunuz. Şehzademizin de dediği gibi...
Hasta olduğunu biliyorum.
Siz nasıl?
Ne oldu? Neyi var? Anlat.
Hünkârımız ordugahta herkesin gözünün önünde yere yığıldı. O vakit öğrendik ki rahatsızlar. Yol boyunca da ateşler içindeydi.
Nedir bu illet?
Ayaklarında şiş ve iltihaplar mevcut. Hekimbaşının söylediğine göre nikris. Bir tek o da değil. Ateşli bir hastalığa da yakalanmışlar.
Ateşli mi?
Hekimler henüz ne olduğunu bilmiyor. Hastalığın seyrini bizden başka bilen yok. Bilmeyecekler de. O vakte kadar biz tedbirimizi alıp hazırlıklarımızı yapmamız lazım.
Ne tedbirinden bahsediyorsun sen? Ne hazırlığı?
Allah korusun. Emri hak vuku bulursa Şehzademiz Beyazıt'ın sulh içinde tahta çıkmasını...
Ağzından çıkanı kulağın işitiyor mu senin Rüstem Paşa? Hünkârımız ölmeden toprağa mı koyacaksın?
Bağışlayın sultanım. Lakin hastalık ciddi. Ölüm tehlikesi olabilir. Bir veziri azam olarak her şeyi düşünmem icap eder.
Düşünme. Sil at bu ihtimali kafandan. Zira hünkârımız iyileşecek. Çaresini bulacağım bu illetin. Cehennemin 7 kat dibinde olsa bile o çareyi bulup çıkaracağım. Çekil önümden Lokman.
Bağışlayın sultanım. Hünkârımız istirahat ediyorlar. Katiyen alamam içeri.
Her şeyi biliyorum. Hünkârımızın vasiyetini. Sefer esnasında başına gelenleri. Şimdi çekil önümden. Yoksa kelleni alırım senin.
Hürrem, sen nasıl girersin içeri? Lokman?
Değil Lokman. Bütün cihan önümde dursa da nafile. Yıkar geçerim. Süleyman. Saadetim, yıldızım, sebebi varlığım, canım, canıma padişahım. Hasretinden yanmış, yanıp da kül olmuş bu zavallı kuluna acı. Merhamet et. Bırak da yanında kalayım. Hiç olmazsa bu mübarek elini tutayım. Süleyman. Afife bana her şeyi anlattı.
Demek Afife beni dinlemedi. Emirlerimi hiçe saydı ha?
Süleyman. Afife vefat etti.
Ne? Afife öldü mü?
Hakkın rahmetine kavuştu.
Nasıl oldu?
Bir kazada kaybettik. Son nefesinde bu sırrı paylaştı benimle. Yanında olup derdine derman olabileyim diye.
Nasıl oldu bu kaza?
Rahmetli şehzademiz Mehmet için vakfımda Kur'an okuttum. Oradan camiye giderken oldu. Sokağın içinde bir inşaatın tepesinden yağmur gibi taşlar yağdı üzerimize.
Sen nasılsın peki?
Şükürler olsun. Rabbim korudu. Beni sana bağışladı. Tıpkı seni bana bağışlayacağı gibi.
İstirahat etmelisin Süleyman. Sana ellerimle bakacağım. Sıhhatine kavuşman, eski haline, saadet dolu günlerimize dönmen için ne icap ediyorsa yapacağım.
Sefere giden ağalarla konuştum. Herkes saklamaya çalışıyor lakin hadise ayyuka çıkmış. Hünkârımızın Allah şifa versin hasta olduğunu söylüyorlar şehzadem.
Anlamıştım paşa. Hünkârımız bizi bir an evvel huzurundan gönderdiği vakit anlamıştım. Nesi varmış hünkârımızın?
Hekimbaşıyla görüştüm lakin o kadarını öğrenemedim şehzadem. Ser veriyor, sır vermiyor. Tembihlenmiş belli ki. Bu kadarı bile vaziyetin ciddi olduğunu gösteriyor.
Bayezid aklınca vaziyeti saklamaya çalışıyor. Kim bilir neler kuruyor kafasında. Kim bilir neyin peşinde.
Böylesine hassas bir vakitte bilhassa sessiz kalmayı tercih etmiş olmalı.
Tahtın hesabını yapıyor desene şuna paşa.
Hünkârımız sizi kabul ettiler mi validem?
Bilmenizi icap eden bir husus var. Bunu başkasından öğrenmenizi istemem. Gel.
Validem, beni çağırmışsınız.
Gel otur Selim. Hünkârımızın epeyce vakittir devam eden bir rahatsızlığı var.
Ne rahatsızlığı validem?
Telaş etmeyin. Ateşli bir hastalık. Lakin hekimler müsbet konuşuyor. Allah'ın izniyle yakında iyileşecek.
Amin.
Sen biliyordun ve mahsus söylemedin, öyle değil mi?
Bu benim tercihim değil Selim. Hünkârımız böyle istedi. Yoksa neden saklayayım?
Vaziyetten kendine menfaat sağlamak için olabilir. Aklın sıra kimse öğrenmeden hazırlıklarını yapacaktın değil mi?
Ne hazırlığı? Sen kimsin de beni böyle bir alçaklıkla itham edersin?
Bayezid, benim burada olduğumu unutmayın.
Validem işitmediniz mi dediğini?
Gün münakaşa günü değil, birbirimize düşme günü değil. Aksine bir olmalıyız. Zira bizim bizden başka dostumuz yok. Bunu sakın unutmayın.
İlaveten, hünkârımıza dua etmekten başka en ufak bir adım atan olursa karşısında beni bulur. Anlaşıldı mı? Bayezid.
Aklımın ucundan dahi geçmez.
Âlâ. Mihrimah. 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 Nereye gidiyorsun?
Validem babamı görmem lazım. Onu görmeliyim. Soluğunu işitmeliyim.
Henüz değil. İstirahat ediyor. Vücudu güçsüz ve yorgun. Sana söz veriyorum. Biraz düzelsin, birlikte gideceğiz onu görmeye.
Ya düzelmezse? Ya ona bir şey olursa?
Allah esirgesin. Mihrimah. Ay parça. Biraz da senin varlığın mühim. Bu zor günlerimizde yanımda olmanı istiyorum. Zira bu halimizden medet umanlar olacak. Bizi can evimizden vurmak için toplarıyla, tüfekleriyle saldıracaklar. Onlara karşı dik durmalıyız. Güçlü durmalıyız. Bir an, bir an tereddüt edersek ciğerimizi sökerler. Kardeşlerini elimizden alırlar. Anladın mı? Biz güçlü durmazsak bu zalimler iktidara yürür.
Bayezid'e kızıyorsun ama sen de pek şaşırmadın bu hastalık haberine.
Doğru. Kimden öğrendin? Rüstem mi söyledi yoksa?
Rüstem de biliyor yani. Şimdi anlıyorum. Her şeyi düşünmüşsünüz. Validem söylemese saklamaya devam edeceksiniz.
Hünkâr babamız hasta Selim. Onun için üzüleceğin yerde şu aklından geçenlere inanamıyorum. Gerçi niye şaşırıyorsam? Senin tıynetin bu işte.
Madem herkes biliyor, bunu Mustafa abin de öğrenmeli.
Onun da burada olması icap eder. Bir mektupla vaziyeti izah etmeli.
Çok merak ediyorum Cihangir. Ne diyeceksin o mektupta? Hünkârımız ölüm döşeğinde. Taht seni bekliyor mu?
Herkesi kendin bellemişsin. Nasıl sen ve ben buradaysak, Mustafa abimin de payitahtta olmaya hakkı var.
Ben saltanat naibi olduğum için buradayım Bayezid. Sen seferden birlikte geldiğin için. Lakin Mustafa abim buraya gelirse bunun izahı olmaz. Başınıza buyruk işler yapmaya kalkmayın.
Sen kendini hala naip mi sanıyorsun?
Ben söyleyeceğimi söyledim Bayezid. Yarın öbür gün inşallah hünkârımız eski gücüne kavuştuğunda ve Mustafa abimi karşısında gördüğünde bunun hesabını kimse veremez. Sonra okkanın altına giden siz olursunuz. Şimdiden söyleyeyim.